Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Vahit kassadinscreed ve bugünkü videomuzda top lane'de Jax oynayacağız sizlerle beraber. Şu an oyunun en kırık charlarından birisi Jax. Top lane'de neredeyse matchup kaybetmiyor. Artı split push'ta, yani ayrık ittirmede çok güçlü bir şampiyon arkadaşlar. Oyunun en başında birazcık zayıf olabilir ama ilerledikçe bayağı güçleniyoruz. Tek sıkıntı ben Jax'ı çok oynamıyorum. Ve hani genelde ismimi görenler bana çok fazla şey gank falan atar oyunda. Bakalım ne olacak. Yani şimdiden keyifli seyirler. Ben de Jax'ı bir yandan deneyeceğim arkadaşlar. Ayakkabılarda nerf yedi, ilk eşya direkt karşımdaki adama ilah sindiren alacağız. Aklıma bir an gelmedi. Ve ilah sindirenle beraber büyük ihtimalle hop şöyle bir vuralım sana. Ama ben yenilmezimi de tuttum ama yani bu adam da ne vurdu bana ya. Lan korkma la. Bu kadar çabuk niye korktun benden? Bu arada serisinden bir reset alalım mı? Alamıyoruz. Hemen şuraya ittirelim bence. Minyonları tam ittirememişiz. Bu arada gank yersem birazcık üzer beni bu durum. Gördüğünüz gibi düz vuruş W tak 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 komboları patlatıyoruz arkadaşlar. Bu adamın bir de flash'i yok. Büyük ihtimalle hallederiz. At Q'yu bana. Hop Q'nu dojladım. Abi Shyvana geldiği için kesmeye çalışmam lazım da kule bana vurdu. Ah!
Babu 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 babu.
Kesip ölmem çok iyiydi ya. Kulenin menziline nasıl girdim ya? Bir kere ölecektim Shyvana geliyor diye de kesseydim bayağı iyiydi. Devam edelim. Abi biraz sakin oynamam lazım ama hiç sakin olamayacağım yani. Yapacak bir şey yok. Normalde bir eşya bitirene kadar chilllemem lazım. Dayanamıyorum. Adamı direkt dalasım var. Tamam, ultiyi açtık. Şimdi ultiyle beraber kombolar yapılır. Aa, düz vuruş iptal ettim. Okey, vurduk da. Çok iyi değil burası. İttirip çıkmaya oynayalım. Tamam, ittirdik, geri çıkıyorum arkadaşlar. Serisinden bir base hak ediyoruz bence. Adamın koridor tutuşu peki ne düşünüyorsunuz? Bu adam ciddi oynuyor. Ben diklendim. Ben diklendim, adam koridor tutuyor. Aldım pasifini, geldi Kha'Zix. Çok güzel, çok güzel.
Mükemmel.
Sen de gank attın, ben de gank aldım, oldu burası resmen. Bu arada kuleye ne vurdum lan? Oha, kuleyi alabiliyoruz mu bu kadar? Lan kanat. Oha. Oğlum kuleye ne vurdum lan? Eşya da bitirdim. Kimse yok burada, o yüzden rahatız. Arkadaşlar çok güçlüyüm biliyor musunuz? Ayakkabılar nerf yedi diye ilk eşya direkt bitirdim de. Şimdi de bir büyü direnci ayakkabısı alacağım bu maç sanırım. Ya Shyvana A P, Mundo biraz A P, Orianna da var, Nami de var. Sonrasında omurga kıran alacağız. Split'ten yarmaya devam arkadaşlar. Topa gidelim. Bu adama baskı kuralım istiyorum. Abi bir dakika.
Ne ya? Nasıl lan? Ya zaten kaçardı, adamın ayakkabısı var. Benim yok da. Yani base'ini bozmam bayağı iyi olurdu. Oğlum bizimkiler fena trolledi. Ne yapacağız? Bayağı sıkıntı da ben burada Orianna'ya gireceğim. Abi dokunman lazım sadece. Al onu. Alacağım. Çok iyi lan. Oğlum ne vuruyorum? Bu kadar güçlü olduğunu bilmiyordu. Fazla güçlü bu arada. Abi burada bizim alameti yememiz gerekiyor da bir saniye arkadaşlar. İlk önce topun push'unu alayım. Bunda var burada bir de. Kuleyi vermek istemiyorum bebeğe. Korkma la. Oğlum bayağı güçlüyüm. Alameti de alalım hadi. Bir şey diyeceğim. Bu adam hayırdır ya. Tamam. Oo, çok iyi lan. What the fuck? Yetişiyorum sandım. Az daha fena trollüyordum da ne kadar iyiymiş la bu çar. O diğer eşyayı bile bitirebiliyorum istesem. Şunu alalım. Arkadaşlar bizim bota yardıma gitmemiz lazım. Yetişirsem çok iyi. Hmm, yetişemiyorum ama olsun. Buraya oynarız bu arada. Fazla kaldı bunlar burada. Shyvana falan içeride. Şunu kes bari. Okey. Aa, bubble yedim. Kha'Zix'i karşı takım sandım biliyor musunuz? Fazla kaldılar, ölecekler bence. Okey, güzel. Abi ben topa geri gitmem gerekiyor kırmızıyı alıp. Sanırım şöyle gidebiliyoruz değil mi? Aynen, toteme atlayabiliyorum artık. Galio da geliyor da benim amacım ilk önce minyonları temizlemek olacak. Tamam, bunun pasifi de aldım. Ignite'ı attım, ulti atacaktır. Huu, oğlum düz vuruş W kombosu ne vuruyor? Ben bu çara bayıldım. Gerçekten çok güçlüymüş. Oha, help. Var mı bana yan bakan? Eşyamız ne zaman bitiyor ona bakayım. Yaklaşık iki yüz gold. Ben bu arada fena trolledim. Neyse eşya bitirdim. Ya Orianna dog gibi hala burada bekliyor. İnanamıyorum. Evet. Sıra bot kulesinde. Bot kulesini alamadığımız için oraya gideceğim. Ayrık ittirmede çok güçlüyüm şu an. Hani iki vs bir keserim de. Manam falan olması lazım. Aha. Oğlum adamı var ya, vadinin altına soktum elimdeki lambayla. <laughs> Oo fena izle. Ignite'lı bu. Ölme be. Ah be kanka. Galio yap bir şov. Huhuhu. Galio çok iyisin. Şu Galio kombosu LoL'de yok. Flash'lı. Sıradaki eşyamız Vadi Yaran ve Zeki arkadaşlar. Aslında önce Zeki alabilirim. Vadi Yaran alalım. Oradan sonra da Zeki'ye düşelim arkadaşlar. Zeki de bayağı iyi bu arada. Çok O P eşya bence. Yani Vayne top'ta olduğu için ben bota ineceğim. Yine ayrı kittirme yapayım. Hatta Baron varken buraya inmem daha mantıklı bence. Kırmızı buff'ım da var. Beni kimse kesemez botta. Ha, sen kafayı yemişsin. Oğlum beni bayağı seviyor Galio. Oğlum bizde R yok. Bu çocuğa da honor atmak istiyorum. Galio süper oynuyor. Maç başına dedi ki Creed orijin misin? Dedim evet ama Jax'ım orijinal değil, haberin olsun. Tamam ben şimdi burada birini yanıma çekersem bizimkiler direkt Baron'a girebilir. Tamam Orianna da burada. Birini daha çekmeye çalışacağım. Abi girin Baron'a da adamla takasa girmem lazım. Tamam Baron'u aldık, çıkabilirim. Bir dakika lan ne oluyor? Bunu benim bu. Lan nasıl çaldın? Orianna beni çok sinirlendirdin. Oğlum adamlar çok fazla burada. Vadi yarını alıp çıkmak istiyorum sadece. Hop toteme atlama geldi. Kusura bakma kardeşim. Abi dikkat etsenize ya. Ben bir eşya bitirmem lazım. Gözünüzü seveyim ya. Vadi yaran bitti. Çok güçlüyüm. Üzerine zeki alırsam beni kimse kesemez harbiden. Gidiyorum toptan ittireceğim bu sefer. Ayrı ittirmeye topa geldim. Burada başkası var. Nasıl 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 yani. Lan. Yemin ederim.
Kötü oynadığın için ben kötü oynuyorum duruyor ya.
Adam niye üstüme attı ben onu anlamadım ya. Flash düz vuruş W yapacaktım. Vallahi Master ile çok garip ya. Hop. Kes onu. Elde. on numara beş yıldız. Jax'a bayıldım yani. Çok eğlenceliymiş. Gerçekten iyiymiş arkadaşlar. R P'm varsa birazcık kutu açılımı yapıp öyle videoyu kapatacağım. Gerçekten Jax çok güçlü. Yani keşke daha uzun bir maç olsaydı. Çok hoşuma giderdi. yirmi sekiz K vurmuşum abi. İnanılmaz iyi bir çar yani. Ben hemen size bir kutu açılımı yapacağım. Bu videonun sonuna kadar gelen arkadaşlarıma özel. Bu ne la? Aa, bingo yapıp buradaki ödülleri alacağım ha. Kötü, beğenmedim. Daha güzel. Bana daha güzel para harcayacağım etkinlik lazım. Bu. Bu ne? Bu ne? beş tane bilet hakkı. beş tane daha bilet hakkı satın alacağım da yani biletler ne kadar? beş tanesi beş yüz. La buradan almam daha mantıklı. on tane açıyorum. Yansın.
Ne geldi la? Destansız kostüm seçim sandığı. Öne çıkan kostüm seçim sandığı. Bilmiyorum iyi mi kötü mü. Ama şimdi ben dayanamadım. Bir tane daha açacağım mesela. Ne verdi bana? Destansı kostüm saç. Efsane var. Bunu almamız lazım. otuz tane de bilet veriyor. Bu ne? Özel kostüm seçim sandığı diyor. Bunu almam lazım. Gelme ihtimali kaç? sıfır nokta bir mi? sıfır nokta bir bile değil. Sanırım elli tane bilet açınca otomatik kesin geliyormuş arkadaşlar. Çünkü şurada yazıyor. O yüzden benim elli tane açmam lazım. Özel ödül alacakmışım. Hadi merak ettim. Sınırlı süreli kostüm seçim sandığımı. Bu ne? Oo, oo, güzel kostümler var lan burada. Bakacağım oraya şimdi. Ben kazandım mı peki özel hediyeyi? Galiba özel hediyeyi aldık arkadaşlar. O yüzden çıkmayacak. elli tane de bir tane garanti çıkıyor ya. Neyse yapacak bir şey yok, harcayacağız. Aynen garantiyi aldım. Özeli almışız arkadaşlar. Ben şuradan bir bakmak istiyorum kazandığım şeylere. Efsanevi kostüm seçim sandığı. Bir tane kostüm seçelim. Abi Yasuo'yu full kostüm yapma hedefim var. O yüzden alacağım bunu. Diğer Yasuo kostümlerim var. Bir bu yok. Bir iki tane daha eksik. Yasuo'yu full kostüm yapacağım hesapta. Bu da güzel kostüm. O yüzden alacağım. Tabii en iyileri var bende zaten de. Onun haricinde destansı kostüm seçim sandığını... Tamam, kanlı ay Yasuo. Harbi full kostüm hesap oldu Yasuo. Hiç oynamıyorum. Gerçek main'im. Jeton düşmanı Yasuo. Yasuo kostümlerime de bakacağım az sonra. Merak etmeyin. Öne çıkan kostüm seçimi sandığı. Vahşi batılı Yasuo. O kadar da Yasuo kostümüm yokmuş. Başka inşallah Yasuo yoktur. Oltalı Jax. Videoyu kostümsüz çektik. Bir tane kostüm hak ediyordu. Char çok güçlü. Ve çok çirkin bir kostümmüş. Ve sınırlı süreli kostüm seçim sandığı. Bundan ne istiyoruz? Ben Caitlyn'i çok istiyorum bu arada. Ama bu efsane kostümmüş. Turuncu değil bu. Mor kostüm. Burada turuncu veriyorlar mı? Aa, turuncu da var lan. Oy. Arkadaşlar ben buradan ya Talon alacağım ya da bu Aatrox kostümünü alacağım ama yani sanırım tercihimi Talon'dan yöne değil de Aatrox'tan yöne yapıyorum. Yani çünkü bazıları sarı, bazıları mor kostüm. Sarı kostümden almış olduk ve çok güzel bir Aatrox kostümü bu. İnşallah oynarım. Son olarak da kaç tane Yasuo kostümü var onlara bakacağım. Yasuo'yu full kostüm yapmak için ama Yaz Partisi'nin iyisi var bende. Kaligraf Yasuo'nun da iyisi var. Hakikat Ejderi, Ruh Çiçeği. Oğlum bir sürü Yasuo kostümü varmış. Bende en iyi iki tanesi var ya. Neyse bu seriyi tamamlayacağım. Yasuo'yu full kostüm yapacağım ileride. Hesap için önemli bence. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Eğer ki hoşunuza gittiyse like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben kaçıyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.